İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi Maliye Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Binhan Elif Yılmaz bizlerle birlikte. Binhan Hocam, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Merhaba Gizem Hanım.
Şimdi çok denk geldi aslında. Ek bütçeyi sorarak başlamak istiyorum ben size. Özellikle burada bir ödenek eklenmesi öngörülüyor meclise sunulan kanun teklifinde bütçeye.
Evet.
Dolayısıyla bunun katkısını sorarak başlamak istiyorum size. Bunun işleyişi nasıl olacak? Maliye politikası açısından ne anlam ifade ediyor?
Evet. Tabii bu ek bütçe de şu anda işte yürütme yasamadan yetki istiyor ve onaylandığı takdirde finansman kaynağıyla beraber gelecek bütçe. Yani bunu hep şöyle düşünülüyor. Bütçe, ek bütçe geldiğinde sadece gider kaleminde bir hareket olacak zannediliyor ama tam tersi aslında bütçe açığının çok büyüyeceği anlaşıldığı için gelir tarafını da yanında getiriyor. Yani bir finansmanıyla beraber geliyor. Rakamlara dikkat ettiyseniz aslında 800 milyar civarında bir ilave harcama imkanı tanıyor hükümete. Ama 1 trilyonun üzerinde de 1 trilyon 80 milyar kadar da yeni gelir elde edilmesini istiyor. Dolayısıyla bu bizim ödeyeceğimiz vergilerle karşılanacak. Vergi gelirlerini arttırmayı hedefliyor. 1 trilyon daha arttırmayı hedefliyor. Normalde 2022 bütçesinde 1,5 trilyon civarında bir bütçe kalemi, gelir kalemi vardı. Şimdi onu neredeyse kendisi kadar arttırmayı hedefliyor. Bu vergi yükümüzün artacağı anlamına gelir. Bir öyle bakmak lazım. İkincisi, enflasyon çok yüksek ve yüksek enflasyon döneminde şu anda daha önce hiç elde edilmeyen vergi geliri elde ediliyor. Yani bu ayki bütçe fazlasının temel sebebi vergi gelirindeki artıştır. Çünkü kurdaki artış zaten ithalattan alınan KDV yansıyor. Bunun dışında şirketlerin işte karları nominal olarak daha büyük görünüyor ve dolayısıyla bu da vergi gelirini arttırıyor gibi. Zaten yüksek bir vergi geliri devam ediyordu. 1 trilyonun üzerinde de biraz daha fazla vergi geliri almayı hedefliyor önümüzdeki 7 ay itibariyle.
Şimdi vergi yükümüze ekleniyor aslında bu ama vergi gelirimizi net de arttıracak.
Öncelikle.
Dolayısıyla bu aslında genişlemeci bir maliye politikası mıdır yoksa daraltıcı mıdır, sıkı mıdır?
Şimdi oranların artışıyla ilgili hiçbir şey söylenmiyor ama 1 trilyon 80 milyar liralık bir ilave vergi gelirinin toplanacağını ilişkin böyle bir ek bütçe düzenlenmesi yükün artacağı anlamına geliyor. Maliye politikasının daraltıcı olabilme ihtimalini arttırıyor. Ama bir yerde oran artışı ya da ilave bir vergi söylemi henüz yok. Muhtemelen o vergi gelirinin işte enflasyonla beraber beslenmesi, kendiliğinden oluşması gibi bir durum ortaya çıkıyor. Şimdi ikisi de kötü. Yani Enflasyonla vergi gelirinin artmasına ne kadar sevinebilir bir maliyeci? Vergi yükü artırılarak da vergi gelirinin artmasına ne kadar sevinebilir? Yani ikisi de aslında hiç hoş değil. Önemli olan bu bütçenin, 2022 bütçesinin ek bütçeye kapı açmamasıydı. Önemli olan oydu. Zaten Kasım-Aralık ayında 2022 bütçesi kesinleşirken ve yasalaşmadan önce oradaki rakamlar kesinleşirken bu bütçenin kadük olduğuna kanaat getirdik. Yani herkes gördü zaten. Hani enflasyon yükseliyor, kur yükseliyor. İşte mal ve hizmet alım gideri, personel maaşları bütçede yetersiz kalacak. Eğer o bütçeyle devam edilirse de bu kez hizmetler aksayacak. Hizmetlerin kalitesi düşecek. O yüzden normali olması gereken daha objektif, çok daha ileriye yönelik enflasyonlu ve kuru tahmin ederek bir bütçe planlamaktı. O yüzden 2022 yılı Kasım-Aralık ayında hazırlanan o bütçe bugünü öngöremedi. Öngörünün dışında gelişmeler oldu. Ve bütçenin doğruluk ilkesi dediğimiz, hani o her şeyi doğru tahmin et ve bütçeyi de ona göre tasarla, onlardan önemli bir sapma ortaya çıkmış oldu. Hükümetin elinde bol bir bütçe olacak. Genelde söylem şöyle, hani işte sosyal alanlara harcanacak, sosyal transferlere harcanacak, enerji maliyetini vatandaşa yansıtmamak amacıyla işte BOTAŞ'a, KİT'lere bir takım transferler olacak yönünde bir şey var, söylem var.
Sübvansiyon niteliğinde mi yani?
Evet, kitlere sübvansiyonlar içeriyor.
Bunu dolayısıyla enflasyonist olarak aslında değerlendiremeyiz.
Evet, şu anda öyle değerlendirmiyoruz. Hani biraz enflasyonu frenlemek için sanki bütçe kullanılacak. Herkesin dikkatini çeken kur korumalı mevduat tarafı var. Oradaki bütçe zaten hiç yeterli değildi. Ona birazcık bir destek var, bir imkan var ama yine de o da yetmeyecek. Yani şu anda işte yarısından fazlası bitmişti. İlk 4 ödemede, ilk 3 ödemede kur korumalı mevduat kendi bulunduğu tertibin bütçesinin yarısından fazlasını bitirmişti. Biraz oraya ekleme yapıldı ama orası yine yetmeyecek. Onu da hani keşke oraya biraz daha fazla ödenek konsaydı. Çünkü orada şimdilik 21.1 milyar liralık kur korumalı mevduatın bir hazineye yükü oldu. Bu böyle artarak aslında devam edecek hani. Çünkü sürekli hesaplar açılmaya başlıyor. Bütçe ona da hazırlıklı değildi zaten. Hani birçok şeye hazırlıklı değildi 2022 bütçesi. O yüzden bir ara hazırlık oldu. Kamu personeline maaş yapacak ve personel ödemeleri için maaş zammı, personel ödemelerine ödenek aktarıldı.
Burada bir ara zam olduğunu mesela öngörüyor musunuz siz?
Tabii kamuda var.
Hani buradan yola çıkarak mesela bu ek bütçe varsa demek ki böyle bir zam gelecek diyebiliyor musunuz?
Kamuda var. Kesinlikle. Kesinlikle onu ben de düşündüm. Eğer Hükümet ek bütçe yapıyorsa ki personel ödemelerini de maaş zamlarını da ön plana çıkartarak yapıyorsa o zaman tüm ücretliler için bir ara zam mutlaka olmak durumunda şeklinde.
Bu da enflasyonist oldu.
Orada tabii bir ücret fiyat spirali dediğimiz şey hep çalışıyor. O şeydeki Ocak zammında da başladı o spiral. Bu devam ediyor ama bu enflasyon önlenmediği sürece hep böyle olacak. Ki zaten geriye dönük bir iyileştirme lazım zaten ücretlerde. Şu anda mevcut enflasyon hani %73,5'a göre dahi yapılamıyor. Önceki kayıplar var, kurdan dolayı kayıplar var. Enflasyon sepetine alınmayan ürünlerin yaratmış olduğu satın alma gücü eksikliği dolayısıyla kayıplar var. O yüzden açıkçası biraz daha geriye dönüp dahi iyileştirme yapılması gerekiyor. Ama enflasyonla mücadele edilmediği sürece de, yani orası bir sorun olarak durduğu sürece hep ücret artışını beraberinde getirecek. İşte ücret artışı yeni talep yaratacağı için yeni enflasyon oranlarını da biraz daha yükseltme potansiyeli içinde taşıyor.
Bütün dünya aslında bunu konuşuyor hocam. Yani bir fiyat ücret spiraline girer miyiz?
Evet. Evet.
Enflasyon böyle birbirini doğurmaya devam eder mi diye. Yani mesela tarihte bunun örneği var mı? Ne kadar daha devam edebiliyor? Yani fiyatlar artıyor, ücretler artsın tamam beraberinde de biz sonuçta enflasyonu frenlemek istiyorsak şayet bunu bir noktada kesmemiz gerekmiyor mu?
Evet, evet, evet. Tabii ama maliyet enflasyonu tarafı var. Yani enflasyonun hep talepten kaynaklandığını kimse söylemiyor zaten. Bunun çıkış mantığı maliyet enflasyonuydu. Kur yükselişiydi. Enerji maliyetindeki artıştı falan. Zaten öyle geldi. Dolayısıyla hani burada ücretlinin yapabileceği hiçbir şey yok. Hakkını kesinlikle bir şekilde vermek gerekiyor.
Peki oradaki vergi gelirlerine baktığımızda evet maliyet enflasyonundan bahsediyoruz ama kurumlar yeteri kadar kazanmıyorlar mı sizce?
Bir de evet.
Bir de mesela hani vatandaş olarak ayıralım, bir de şirketler olarak ayıralım.
Evet, şirketler olarak.
Mesela siz oradaki vergi gelirlerine baktığınızda işte kurumlar bu maliyet enflasyonunu bir şekilde fiyatlara yansıtabilmişler, bununla mücadele edebilmişler ve reel anlamda kar edebilmişler diyebiliyor musunuz? Bir de vatandaş tarafından ne durumda vergi gelirleri?
Evet, evet, evet. Kurumlar vergisinde tarihi bir rekor kırıldı hasılatta. Gerçekten çok büyük bir hasılat var. Hani izleyicileri de rakamlara boğmayayım. Hani biz hep katma değer vergisinde bir hasılat artışına alışkınız böyle dönemlerde ama asıl kurumlar vergisi hasılatı çok yüksek. Bu çeşitli sebepleri var. İşte şirket karlılığı, karların nominal olarak aslında büyümesi. Hani onlar da reel olarak fazla ellerinde bir şey kalmamakla beraber nominal olarak, çünkü girdi de onlar için çok büyük bir maliyet.
Dolayısıyla orada şeyi görebiliyoruz. Onların da reel olarak aslında çok yüksek karlılıkla çalışmadıklarını da görebiliyoruz.
Yani maliyet enflasyonunu absorbe edememişler aslında.
Evet. Yani aslında <laughs> yansıyor.
Aslında fiyatlara yansıtmışlar belli ölçüde. O yüzden de hasılat büyüyor ama bu aslında daha kendi enflasyonlarına tolere edememiş.
Evet, evet. Evet, evet. Evet, evet.
Peki vatandaş tarafına baktığımızda biz mesela ne yapabilmişiz?
Ama evet, en yani sermaye hatta büyüme oranlarında da dikkat etmişsinizdir. Hani büyümeden bir refah payı alabildik mi ücretler olarak bakıyoruz. Hep sermaye daha fazla pay almış. Büyümeden aldığı pay, emeğin büyümeden aldığı pay %30'a kadar gerilemiş. Sermaye hep yüksek bu anlamda. Onun getirisi çok daha fazla. Peki dolayısıyla hani ücretlinin bu anlamda yapabileceği hiçbir şey yok. Sadece ücret artışını bekliyor. Ama işveren açısından da o da o ücret artışını kendisine bir maliyet yüklemesi olarak hesap ediyor. Çok burada işte enflasyon iki sınıfı maalesef karşı karşıya getiriyor. Yani emekçiyi ve işte sermayeyi karşı karşıya getiren bir yapısı var enflasyonun. O yüzden toplumsal ilişkileri bozması, hani gelir dağılımını bozması dediğimiz kısım burada başlıyor. Çok ekonomik bir unsur enflasyon ama aynı zamanda işte böyle sınıflar arası ilişkileri de kesinlikle bozabiliyor.
Peki büyümeden mesela sermayenin daha fazla pay alıp emeğin payının düşüyor olmasının teknolojinin gelişmesiyle bir alakası var mıdır sizce?
Hı hı. Elbette onun da çok ilgisi var. İşte hizmetler sektörü de biraz daha fazla istihdam olanağı arttı son yıllarda. İşte sanayide baktığımızda orada da yine istihdam olanağı var ama orada daha nitelikli çalışan, hani işte eğitim düzeyine göre ayırdığımızda nitelikli çalışan, eğitim düzeyi yüksek olanların payı azalıyor örneğin. Dolayısıyla orada sektörlerdeki istihdam, emek, teknolojiye çok tam anlamıyla uyum sağlayamadığından bir verimlilik artışı da elde edemiyor. Bu da ücretlere bir şekilde yansıyor. Ama tabii doğal olarak da bizde asgari ücretle geçinenlerin payı toplam nüfusun neredeyse, toplam çalışan nüfusun neredeyse yarısına denk gelir hale geliyor ondan sonra da.
Peki seçim öncesindeki bir yılda bahsettiğiniz maliye politikasının eş güdümünde hareket etmesi gereken para politikası nedir sizce?
Evet. Evet, şimdi şöyle bir yöne doğru gidiyoruz. Kamu borç stokunda riskler artıyor. Dün açıklandı, merkezi yönetim borç göstergeleri açıklandı. Şimdi şöyle bir yöne gidiyoruz. Yani eğer borç stoku içinde risk barındırıyorsa, hani milli gelire oran olarak yüksek olmamakla beraber içinde risk barındırıyorsa o zaman para politikasının çok fazla hareket alanı kalmıyor. İşleri yine çözecek olan maliye politikası oluyor.
O yüzden enflasyonla hani ve kur artışlarıyla mücadele sağlanabilirse maliye politikasının bütün o çekingenliği ya da işte borçlarla ilgili, borç stokuyla ilgili, mali disiplinle ilgili yapabilecekleri gerçekleşir. O zaman para politikasına söz hakkı olur ve eşgüdümlü hareket edebilirler. Yani şu anda her iki politikanın da araçlarında sorun var. Her ikisinin de. Para politikasında zaten hani çok söylemeye gerek yok. Faiz oranını dokunmuyor, zaten sabit bırakıyor. Ocak ayından bu yana zaten hiçbir şey yapmıyor. Yani bazı makro ihtiyati tedbirleri var. Sıkılaşma yönünde. Ondan önce zaten Eylül-Aralık arasında çok gevşek bir para politikası uyguladı. Şimdi araçlarında o yüzden sorun var. Ama bu tarafta da hem mali disiplini sağlama telaşı maliye politikasının hem ek bütçeyle bir mücadele, onun da yetmeme ihtimalinden bahsediliyor. Dolayısıyla onun da araçlarında, yani işte vergisinde, borcunda, harcaması, onun da araçlarında sorun var. Eşgüdüm bu ortamda kolay değil.
Hocam çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Evet. Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ek bütçeyi ve aynı zamanda bunun makroekonomiye etkisiyle de devam edeceğiz. Gedik Yatırım Baş Ekonomisti Serkan Gönençler bizlerle birlikte olacak.